Arabayı al gidiyoruz. Dedim size bizi vurmaya çalışıyor. Buradan
Hemen 200 metre yanımıza havan topu düştü. Şimdi araziden uzaklaşmak zorundayız.
Ermenistan güçleri az önce ekibimize ve Anadolu Ajansı ekiplerine yönelik bir topçu atışı saldırısı gerçekleştirdi. Bulunduğumuz noktaya doğru ilk top atışı 100 metre ileriye düşerken diğer top atışı ise 70 metre hemen sağ tarafımıza düştü. Ermeni güçler önce iki drone havada görüldü. Ardındansa üzerimize yönelik bulunduğumuz noktaya yönelik top atışları gerçekleşti ve vatandaşlarla o anda röportaj yapıyorduk. Sabah saatlerindeki saldırıya ilişkin son detayları soruyorduk ki o noktada üzerimize doğru yağmur gibi top atışları başladı bir anda ve TRT ekipleri ve Anadolu Ajansı ekipleri olarak hemen arabaya atladık ve şu anda bulunduğumuz o noktadan uzaklaşıyoruz.